Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız, hepinize Deniz'den sesleniyorum. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test üç çarpanlar katlar birlikte çözüyoruz. seksenden büyük en küçük asal sayı A, yetmişten küçük en büyük asal sayı B'dir. Şimdi seksenden büyük en küçük ne olabilir? seksen bir asal değil. Çünkü üçe bölünebiliyor. seksen iki zaten çift. seksen üç, evet seksen üçü alabiliriz. O zaman şöyle yazıyorum. seksen üç. Bu ne olacak? Bu A. Peki gelelim B'ye. yetmişten küçük en büyük asal sayı. Şimdi yetmişten küçük altmış dokuz ama asal değil. üçe bölünüyor. altmış sekiz çift zaten olmaz. altmış yedi. Evet, altmış yedi asal sayıdır. yetmişten küçüktür ve en büyüktür. O zaman bu da bir garip oluyor. yetmişten küçüktür ama en büyüktür. <laughs> Ama en büyük asal sayı yani yetmişten küçük olan. Peki o zaman aradaki farka baktığımızda on üçten yedi çıktı altı, yediden altı çıktı bir, on altıyı elde ederiz. Kaç farklı asal çarpanı vardır on altının? on altıyı ikiye bölseniz sekiz, ikiye bölseniz dört, ikiye bölseniz iki, ikiye bölseniz bir. Yani tek bir asal çarpanı vardır. O zaman doğru cevap A seçeneği olmalıdır diyoruz. Şimdi yandaki şekilde A sayısının bir ve kendisi dışındaki pozitif tam sayı çarpanları X, Y, Z ve T olarak tanımlanmaktadır. Aşağıdaki karelerin içine kırk dört ve otuz iki sayıları yazılmıştır. Buna göre C artı D eksi A artı B ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi yirmi iki ve dört yazılmış. O zaman ne olabilir? Buraya iki gelebilir. yirmi iki çarpı iki kırk dört. Buraya on bir gelebilir. on bir çarpı dört kırk dört. Buraya dört gelebilir. sekiz kere dört otuz iki. Buraya on altı gelebilir. on altı çarpı iki otuz iki böyle diyebiliriz. O zaman C artı D yirmi yapacak. A artı B ise on üç yapacak. Aradaki fark da ne olmuş olacak? yedi olmuş olacak. Doğru cevap ne olmalıdır? Ceyhan olmalıdır. X, Y, Z birbirinden farklı asal rakamlardır. Buna göre A sayısının alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Şimdi asal rakamlar olacağına göre biz şöyle düşünebiliriz. Ya bunlar iki, üç, beş olabilir. Yalnız hani burada Z'yi beş kullanırsak bayağı büyük bir şey elde ederiz. O yüzden gelip burada X yerine beş yazalım. Y yerine üç yazarsak üçün karesinden dokuz gelecektir. Z yerine iki yazarsak ikinin dördüncü kuvvetinden on altı gelecektir. Yani şöyle bir şey elde edeceğiz. beş çarpı dokuz çarpı on altı. Bu da on altı ile beşi çarparsak seksen. seksen ile dokuzu çarparsak yedi yüz yirmiyi elde ederiz. Doğru cevap Denizli olmalıdır.
Aşağıdaki oyuncak top otomatına atılan para miktarının tüm pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar top alınmaktadır. Örneğin beş lira atıldığında beşin pozitif tam sayı bölenleri bir ve beş olduğu için bir artı beşten altı top alınır. Buradaki örneğe dikkat. Otomat lira cinsinden asal olmayan bir miktar para atılıyor. Bakın otomata lira cinsinden asal olmayan, asal olmayan burada bir şart var. Ve otomattan ondan fazla yirmiden az sayıda olacak biçimde top alınıyor. Buna göre otomatta en az, otomatta en az kaç top kalır? Şimdi aldığımız yirmiden az olacak. Diyelim ki on dokuz tane aldık diyelim. O zaman iki yüz seksen bir tane top kalır. on sekiz tane aldık diyelim. iki yüz seksen iki tane top kalır. on yedi tane aldık diyelim. O zaman iki yüz seksen üç tane top kalır. O zaman on altı tane aldık diyelim. iki yüz seksen dört tane top kalır. Şimdi hocam o zaman A seçeneği olabilir mi? Bu, bu tarz sorularda neyin olup olmayacağını anlamak için arkadaşlar şöyle düşünelim. Mesela asal olmayacak dedik ya. altı olabilir mi mesela? altı olabilir mi? bir çarpı altı, iki çarpı üç. Bak bunları topla dokuz, on, on iki oluyor. on iki olursa bakın on iki tane top alırsak çok fazla e, eksiltmemiş oluruz. Yani altıyı kullanmayalım. sekize gelsek bir çarpı sekiz, iki çarpı dört. Bu da ne yapıyor? on beş yapıyor. Yine bakın çok fazla azaltmıyoruz. dokuza gelsek bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Bu da ne yapıyor? on üç tane yapıyor. Yine çok fazla azaltmıyoruz. ona gelsek bir çarpı on, iki çarpı bakın iki çarpı beş. Bu da ne yapıyor? on beş, iki daha on yedi, bir daha on sekiz. Yani on sekiz tane top aldığımızı söyleyebiliriz. Doğru cevap ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu. Hocam peki on dokuz olamaz mı? Şimdi bakın o zaman şöyle yapmamız lazım. on ikiye bakalım. bir çarpı on iki, iki çarpı altı on iki, üç çarpı dört on iki. Bunları topladığımızda bakın yirmiyi geçtiğini göreceğiz. yirmiden az sayıda top alınacaktı. O yüzden bu sağlamayacaktır arkadaşlar artık. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır diyoruz. Bu tarz sorularda neler olabilir neler olamaz denemeden önce öncelikle soruyu bir kere anlamamız gerekiyor. Soru biraz anlaşılması farklı tipte sorulardan. Soruyu anlamak için bir şöyle durup yavaşlamak lazım. Sonrasında neler olabilir bakacağız. Yani bunlara baktığımızda artık hani e, cevaba ulaşabiliyoruz diyebilirim. Yani burada hap bir çözüm, yani hemen böyle tık çözüm, hayır değil. E, bu şekilde deneme yanılmalar da yapmamız gerekebiliyor.
Dikdörtgen biçimindeki bir bahçe aşağıdaki gibi dikdörtgen biçiminde üç bölüme ayrılmış ve alanları içlerine yazılmıştır. Her bir bölümün kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olup beşten büyük on altıdan küçüktür. Şimdi beşten büyük on altıdan küçükse ben bu ortak kenara gelip on desem o zaman altı çarpı on altmış, burası da dokuz çarpı ondan doksan. E burası on beş ise bak yüz sekseni on beşe bölersen şurası da ne olur? on iki olur. Hatta bunu şöyle yapabilirsin aslında. yüz sekseni on beşe bölersin on iki diye yapabilirsin. Yapalım mı? Dur. yüz sekseni on beşe böldüğünde bir kere, şurada otuzun içinde on beş iki kere, buradan on iki geldiğini görebilirsin. Burası da on oldu. O zaman on beş, on, on iki bunları topladık diyelim arkadaşlar. Ne yapıyor? otuz yedi yapıyor. E, aynı kısa kenardan iki tane, aynı uzun kenardan iki tane olduğu için yetmiş dört metre olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarz soruları evet ortak böleni gördükten sonra çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama buradaki maksat sizin buralara neler verebilirsiniz? beşten büyük on altıdan küçük olacak şekilde neler verebilirsiniz? Bunu yoklamanız gerekiyor. Yani burada onu denedik. Tamam hocam, on çarpı altı altmış, on çarpı dokuz doksan. Bak çok güzel sağlıyor. Burası on beş. Hocam burası on beş ise yüz seksen on beşe bölündü. Burası da on iki. Bak çok güzel sağlıyor. Bu şekilde rahatlıkla soruyu çözmüş olduk. Emre aşağıdaki kartların üzerine birer tane tam sayı yazmıştır. Şimdi arkadaşı Demir'den kartlarda yazan sayıların asal çarpan sayısı iki olanları A kutusuna. Bak iki asal çarpanları A kutusuna atıyor. Sonra ikiden az olanları B kutusuna, ikiden fazla olanları ise C kutusuna atmasını istiyor. Kartları doğru kutulara attığına göre A, B, C kutularındaki kart sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bunun için ben alıyorum. Ya kırk ikinin asal çarpanlarına bakıyorum. ikiye böldüm yirmi bir. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Bak üç tane var. O zaman C kutusuna neyi atacaksın? kırk iki atacaksın. Ele bunu. seksen bire geldiğimizde seksen biri üçe böldüm yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bak bir tane var. O zaman buraya atacaksın seksen biri. yetmiş yedi. yetmiş yediyi yediye böldün on bir. on biri on bire böldün bir. Bak iki tane var. O zaman A kutusuna atacaksın bunu. on sekize geldim. on sekizi ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bak iki tane var. O zaman bu kutuya atacaksın onu on sekizde. yirmi üçe geldim. yirmi üç asal bir sayı olduğu için yirmi üç yirmi üçe bölünecek. O zaman burada tek bir asal çarpanı var. O zaman B kutusuna gelecek. otuz beşe geldiğimde otuz beşi beşe böldüm yedi, yediyi yediye böldüm bir. Buradan da neyi elde ediyorum? iki tane olduğu için şu A kutusuna atılacağını elde ediyorum. kırk dokuza geldiğimde kırk dokuzu yediye böldüm yedi, yediyi yediye böldüm bir. Ha, o zaman hocam buraya Ee, tek asal çarpan olduğu için kırk dokuz gelecektir B kutusuna. elli bire geldim. elli biri üçe böldüm on yedi. on yediyi on yediye böldüm bir. O zaman iki tane olduğu için buraya gelecektir. Yani A kutusuna dört tane geliyor. B kutusuna üç tane geliyor. C kutusuna bir tane geliyor. Doğru cevap ne olmuş oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Aşağıdaki yeşil üçgenlerin içinde yazan sayılar ortadaki kırmızı üçgenin içinde yazan sayıların asal çarpanıdır. Hmm. Buna göre aşağıdakilerden hangisi x üzeri z çarpı y ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Burada şimdi yüz yirmi altıyı ikiye böldüğümüzde altmış üç, altmış üçü üçe böldüğümüzde yirmi bir, yirmi biri üçe böldüğümüzde yedi, yediyi yediye böldüğümüzde bir. Yani o zaman bu x üç olacak. Çünkü iki ve yedi burada kullanılmış. yüz altmış beşe geldiğimizde yüz altmış beşi üçe bölersem on beşin içinde üç beş kere, on beşin içinde üç beş kere elli beş. elli beşi beşe bölersem on bir, on bir on bire bölersem bir. Yani o zaman bu y ne olacak? on bir olacak. Z'ye geldiğimde iki yüz altmış sayısı için yapıyorum aynı şeyi. ikiye böldüm yüz otuz, ikiye böldüm altmış beş, altmış beşi beşe böldüğümde on üç, on üçü on üçe böldüğümde bir. Bak beş ve on üç kullanıldı. O zaman z yerine ne gelecek? iki gelecek. X üzeri z yani üç üzeri iki çarpı y. Y ne? on bir. O zaman dokuz ile on biri çarparsak doksan dokuz. Şimdi doksan dokuz üçe bölünüyor. doksan dokuz dokuza bölünüyor. doksan dokuz otuz üçe bölünüyor. Şu üç ile on birden de anlayabilirsin. Ama altı nerede doksan dokuzun içinde iki? Yok. O zaman altı ile bölünmüyor. Doğru cevap ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu. Bir doğal sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru aşağıdaki gibi kartlara yazılmıştır. Buna göre boş bırakılan kartlardan ikisine yazılabilecek sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ikisine yazılabilecek sayıların toplamı. Peki sayı altmış olduğu için altmışın çarpanlarına bakabilirsin aslında. Ancak şuraya direkt üçü yapıştır. Neden? bir, iki, üç, dört. Yani buradan geliyor. Peki hocam sonra ne olacak? bir çarpı altmış, iki çarpı otuz altmış, üç çarpı yirmi altmış, dört çarpı on beş altmış, beş çarpı on iki altmış, altı çarpı, bak buraya on iki gelecek, buraya da on gelecek, altı çarpı on altmış. İstersen bir çarpı altmış böyle ikili çarpmayla da yazabiliriz aslında. Yazalım mı? Yazalım hadi. bir çarpı altmış, iki çarpı altmış, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Böyle yazabilirsin. Buradan da görebilirsin. O zaman ne olur? Ya hocam şimdi on ile üçü toplasak on üç yok. on iki ile üçü toplasak on beş. Evet var. O zaman doğru cevap Bursa olmuş oldu. Bu şekilde soruyu çözdük.
Şimdi aşağıda Y ve E sayılarının asal çarpanları bölen listesi yöntemiyle bulunmuştur. Tamam. Yapılan işlemlere göre her bir sayıya karşılık gelen harf aşağıdaki kutucuklarda ait oldukları yere yazılıp bulmaca tamamlanacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi soldan sağa veya yukarıdan aşağıya doğru bulmacada çıkan kelimelerden birisi değildir? Şimdi bakın burada Z sayısı yedi kere birden yedi. M sayısı yedi kere beşten otuz beş. Aşağıdan çarpa çarpa gidiyorum bak. otuz beşi beşe böldüm yedi. yediyi yediye böldüm bir. Sağladığında görebilirsin. otuz beş ile o zaman üçü çarptığında burası yüz beş. yüz beş ile ikiyi çarptığında burası iki yüz on. iki yüz on ile ikiyi çarptığında burası dört yüz yirmi. Aynı mantıkla on bir ile biri çarptığında B sayısı on bir, on bir ile beşi çarptığında burası elli beş, A sayısı elli beş ile ikiyi çarptığında E sayısı da yüz on olmuş oluyor. Şimdi yüz on gördüğün yere E yazabilirsin. Böyle yazabilirsin. Sonra işte yüz beş için L yazabilirsin. elli beş için A yazabilirsin. on bir için B yazabilirsin. Bale çıktı. Şıklarda bile yok. Sonra buraya geldim. Bak yüz beş neydi? L idi. otuz beş neydi? Bak otuz beş M idi. elli beş neydi? A'ydı. O zaman elma oldu. Bakın elma var. Tamam. Sonra devam ediyorum. dört yüz yirmi neydi? Y idi. iki yüz on neydi? Ş idi. yüz on neydi? E idi. Ayşe. Bakın o da var. Ee, şuraya geliyorum. iki yüz on Ş, yüz on, yüz on E, otuz beş. Bakın otuz beş M, elli beş A. Ne çıktı? Şema çıktı arkadaşlar. O zaman burada doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Eşyayı elde edemedik. Ve burada bu testin çözümüne gelmiş bulunuyoruz. Yani bu testin çözümlerini bitirmiş bulunuyoruz. Bir dahaki testte görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.